Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Önceki programda Bediüzzaman ve Bediüzzaman'ın talebelerini gördüğü rüyalar kısmına devam etmiştik. Bugün de yine de devam ediyoruz. Birinci rüya Zekai'nin rüyası. Bu sabah rüyamda İstanbul'un Tophane sahiline benzer saf ve berrak bir deniz kenarındayım. Kuşluk zamanında olduğunu zannettiğim güneşin ziyası o deryayı azimin üzerinde hoş parıltılar husule getiriyor. Ben deryaya müteveccihim, yani yönelmişim. Denizin orta ve cenubu tarafından, güney tarafından yüze yüze sahile gelen bir genç omuzundaki bir sabanı sahile çıkardı. Orada bütün kardeşlerimize tahliyeden sonra istikbal edilmekteler iken sahil boyunu takiben garptan dolu dizgin iki atlı geliyor, üstad geliyor dediler. Bu izdiham yarıldı. Hiç durmaksızın bu mühim, mühib, heybetli, yağız atlı ve esmer çehreli iki zat şarka doğru uzaklaştılar. Ben o deryaya dalmak üzere iken uyandım. Bu rüyanın doğru manası anlaşılabilmesinde anahtar bilgiyi Budizmin kurucusu olan Buda'nın talebelerini irşad için kullandığı bir temsilde buluyoruz. Paul Carus'un hazırladığı Buda'nın Öğretisi Gerçek Sözleri kitabından ve Peygamberimizin geleceğinden ve sıfatlarından bahseden hakiki sözlerini anladığımız kadarıyla Buda, Hindistan'da gelen ya bir peygamberdir veyahut en azından bir Allah dostu evliyadır. Onun talebelerine anlattığı temsiller manevi alemin ve rüya aleminin diline dayanmaktadır. O da bu cihetten önce hakikat ve hakkı bir temsille anlatıyor, sonra temsilin ifade ettiği manaları temsildeki sembolleri yorumlayarak izah ediyor. Paul Carus'un aktardığı bir temsil, Zekai Bey'in gördüğü rüyanın izahı olacak detaylar içeriyor. Şöyle, zengin bir Brahman çiftçi olan Bharadvaja hasat bayramını kutlarken kutlu olan, yani burada Buda'dan bahsediliyor, elinde sadaka çanağıyla gelip yiyecek dilendi. Oradakilerin bir kısmı onu saygıyla karşıladı ama Brahman kızmıştı ve şöyle dedi. Ey samana, yani dilenci, dilenecek yerde gidip çalışsan daha iyi olur. Ben sabah sürüp ekerim ve sürüp ekince de yerim. Sen de öyle yapsaydın senin de yiyecek bir şeyin olurdu. Tathagata, bu da bir sıfat bu, cevap verip dedi ki, ey Brahman, ben de ekerim ve sürüp ekince de yerim. Brahman, senin mesleğin çiftçilik mi diye cevapladı. Öyleyse öküzlerin nerede? Tohumla saban nerede?
Kutlu olan şöyle dedi. Ektiğim tohum imandır. Onun verimini arttıran yağmur iyi işlerdir. Akıl ve hoşgörü sabandır. Şuurum idare eden dizgindir. Karmanın kolunu tutarım. Kullandığım üvendire samimiyettir ve çeken öküzüm gayrettir. Bu saban hayal otlarını yok etmek için sürülür. Verdiği hasat Nirvana'nın ölümsüz meyvesidir ve böylece bütün dertler sona erer. O zaman Brahman altın bir kaseye pirinç sütü doldurup kutlu olana sundu ve dedi ki, insanlığın öğretmeni pirinç sütünü paylaşsın çünkü saygıdeğer Gotama ölümsüzlük meyvesini taşıyan bir saban sürmektedir. Metinde Buda için kutlu olan Tathagata ve Gotama kelimeleri kullanılır. Tathagata, mükemmel olan anlamında Buda için kullanılan bir sıfattır. Kelimenin içindeki gata lafzı Hint-Ari dillerinde İngilizce'deki gate'de olduğu gibi kapı anlamına da gelir. Bu manada Tathagata, hakikat ve ebediyet kapısı anlamına geliyor diye de anlaşılabilir. Bu mana ölümsüzlüğü anlatan bu metinle de birebir uygundur. Bir insanın insanı kamil olduğunun alameti kendisinin hakka ve hakikate erişmesi ve insanları da eriştirebilecek bir kalp selametine ve ruh saadetine erişmesidir. Kutlu olan bencilliğini aşmış, duygu ve düşünceleri kutsiyet tecellisine ayna haline gelmiş kişi demektir. Gotama ise Buda'nın gerçek ismidir. Bu bilgiler ışığında rüyaya baktığımızda, rüyadaki saban, Buda'nın öğrettiği üzere hilim ve sabır dolu bir yumuşaklık, hoşgörü ve duygusal zeka demektir. Deniz, duygu dünyası veyahut çalkantılı dünya hayatı ve sosyal hayat anlamındadır. Bir gencin denizden saban çıkarması, kendi duygu dünyasının derinliklerine dalarak diğer insanların zihin ve kalp tarlalarına hakikat tohumlarını ekmek için gerekli bir cevher olan hilim, hoşgörü ve duygusal zeka sıfatına erişmek anlamındadır. Güneş, rüya aleminde Cenab-ı Hak'tır. Dünyayı nasıl ki güneş ısıtır ve ışıtır, aynı şekilde dünya hayatı ve her şey Cenab-ı Hakk'ın nuru hükmünde olan ilmi, harareti hükmünde olan kudreti, sevgisi ve merhametiyle manaya kavuşur. Her şey Allah'ın huzurunda gerçekleşir. Güneşin aksinin denizde yansıması gösterir ki, Cenab-ı Hakk'ın tecellileri insanın duygu dünyasında ve sosyal hayat ilişkilerinde daha belirgin hale gelip hissedilebilmektedir. İstanbul Boğazı birçok rüyada görüldüğü üzere şimdiki zamana ve şimdiki zamanda akan duygusal boyuta işaret eder. Boğaz köprüleri ise insanın geçmiş ve gelecek arasında mekik dokuyan zihnine, kalp ve ruhunun hareketlerine işarettir. Anadolu yakası ve Asya kıtası geçmiş zamana ve kalbe, Rumeli yakası ve Avrupa kıtası gelecek zamana ve ruha semboldür. Her insan Boğaz Köprüsü'nde sırat-ı müstakim üzere olma imtihanını verir. Bu çerçevede insanlar üç konumdadırlar.
Ya köprü üstünde dengeli bir konum içindedirler, ya denizin üstünde yüzen veya bir araç içinde emniyet ve selamette duygusal bir hal sergilerler veyahut denizin derinliklerine dalan duygusal kriz ve tehlikeleri açık bir vaziyet içinde bulunurlar. Bazı istisna tipler denizin derinliklerinden saban çıkartırlar. Sosyal hayatın ve duygusal dünyanın imtihanlarından kendisine sabır, hilim, hoşgörü ve duygusal zeka dersini çıkarıyorlar. Rüyadaki iki atlı o esna itibariyle Risale-i Nur dairesinde nefsini tam kontrol altına almış olan Üstad Bediüzzaman ile Hulusi Yahyagil'e işarettir. Terbiye olup akıl ve kalbin kontrolüne giren bir nefis rüyada at olarak görünür. Bir kişinin akıl boyutu tefekkürle güçlenir, duygu boyutu zikirle kalbi beslerse kişi nefsi emmaresini kontrol altına alabilir. İnsan nefsi bu durumda bir at, insanın kalbi bir süvari, akıl ise kalbin elinde bir gemi olur. Akıl gemi nefis atını frenler. Üstad ve yanındaki zatın gaybtan gelmeleri tefekkür cephelerinin ve ruhi boyutlarının önde olduğunu gösterir. Zekai Bey'in denize dalmak üzere olması, sosyal hayata dalacak veya kendisini duygusallaştıracak bir teşebbüs içinde olduğunu haber veriyor. Külliyattaki mektuplarından ve şiirlerinden anlaşıldığı üzere normalde Zekai Bey düşünce ağırlıklı bir karaktere sahiptir. İkinci rüya, Küçük Ali'nin rüyasıdır. Aziz, şefkatli, muhterem üstadım, bulunduğumuz asır manevi seferberlik, harp zamanı olduğundan vücudumdaki yaralara baktıkça yaralar gitgide daha fazlalaşmaktayken bir gün işittim ki sağdan sola geçiniz diye ilan ediyorlar. Ve 32 harfin birkaç adedini kaybedip ilan edince, yani harf inkılabı olunca öyle bir yara daha açıldı ki evvelki yaraları unutturdu. Nasıl ki Nas-ı Kur'an'da İz evvel fityetü ilel kehfi fekalu rabbena atina min ledünke rahmeten ve heyyi lena min emrina reşeden. O gençler mağaraya sığındıklarında ey Rabbimiz demişlerdi. Bize yüce katından bir rahmet ver ve işimizde senin rızana erişmek için muvaffakiyet nasip et. Ashab-ı Kehf efendilerimiz 5 veya 8 delikanlı asrımızdaki tahammül edilmeyen fenalık gibi o asırda fenalıktan, fitneden kaçarak mağaraya iltica ettiler. Sebebi ise dini hak üzere bulunan ehli imanı zamanların padişahı olan Dakyanus putperestliğe davet edip kabul edenleri putlara kurban etmeyenleri, kabul edenleri putlara kurban kestirip kabul etmeyenleri katliam ettiği sırada Ashab-ı Kehf efendilerimiz mağaraya çekildiler. Ben de asrımıza ve yaralarımıza baktıkça bütün gün ruhum çırpınmaktayken acaba bu karma karışık zamanda benim gibi böyle manevi yaralı gençler o mahkeme-i kübrada Cenab-ı Vacibil Vücud ve Tekaddes Hazretlerinin huzurunda ve Peygamberimiz Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den nasıl şefaat dileyebilirler diyerek bütün gün ruhum ağlardı.
Madem Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a binlerce maddi ve manevi yaralılar, dilsizler, nüzül bulmuş, yani felç geçirmiş, bütün kalbi kararmış, imanı yok bedevi adamlar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına vardığında bir saat, bir gün sohbet-i nebevide bulunur. Sonra kavim ve kabilelere rehber ve muallim olarak döndüler. Ve madem kıyamete kadar baki bıraktığı Kur'an ve Kur'an'ın tayin etmiş olduğu manevi doktorlar, kıyamete kadar gelecek müminlere maddi ve manevi doktorluk vazifesini görecekler. Ve şimdiki hal vilayetimiz dahilinde bulunan manevi doktora müracaat edeyim diyerek ruhum her an gezmekteyken bihuş olup yattım. Bana rüyamda üç şahıs gösterildi. İkisinin ismini söylemediler. Diğeri Üstadım Bediüzzaman'ı ismiyle söylediler. Hemen eline yapışıp ellerini öptüm. Üstadım acele olarak cebinden bir kalem ve bir kağıt parçası çıkarıp bana verdi. Hemen uyandım. Peder ve validem ehli kalp olduğundan rüyayı anlattım. Pederim bu zat Barla'ya henüz yeni geldi. Bir iki sene kadar oldu. Git müracaat et dedi. Ben dedim daha askere gitmedim, yaşım genç. Böyle büyük manevi bir doktorun yanına bu yaralarla nasıl gideyim ve nasıl cerrahiyesine dayanayım? Bana git denildi. Hitap iki oldu. Hemen sabahleyin kalkıp gittim. Üstadımı görünce bir iki dakika titredim. Sonra fesübhanallah dedim. Doktoru görünce o yaralar bütün kuvvetleriyle bağırıyorlar. Verdiği eczalara yani ilaçlara tahammül edemeyecekler. O yaraları açamadım. Üstadım da talebeliğe kabul edip 5 vakit farzı bırakmayacağıma çok çok tembih etti. Avdetten bir iki ay sonra hemen askere gittim. Terhis oluncaya kadar 20 mah yani 20 ay mukaddem bu yaralar içinde her saat ve her dakika el mevtu hakkun, ölüm haktır kaziyesini düşünüp acaba benim halim ne olur derdim. Memlekete avdetimde ağabeyim Mustafa'yı rahmeten vasiyeten görünce ruhum biraz genişledi. Acaba bu nereden ileri geliyor dedim. Bir iki gün sonra mübarek Ramazan-ı Şerif gecesi 3. hitap olarak yine rüyamda memleketimizin kenarında Üstadım Bediüzzaman elinde bir asa çoban olup dellallığı ilan ediyor ve diyor ben Kur'an'ın dellalıyım diye yüksek sesle bağırıyor, ilan ediyor. Ben heyecanımdan hemen uyandım. Demek ki bakınız ey kardeşlerim ve bütün müminler, Üstadım Hazretleri değil memleketimize, bütün 350 milyon Müslümanlara her saat, her dakika, her an bağırıyor. Benim gibi zahir kulağıyla dinlemeyiniz. Kalp kulağıyla dinleyelim ki her an bağırıp çağırdığını işitelim. Madem bu elmas ve cevherler, bu sergiler asrımıza verilmiş, bütün asrımıza kazancımızı versek yine o elmasların birinin fiyatını veremeyeceğiz. Bahar mevsimi geçmeden bütün o cevherlerden alalım. O cevherler ise Risale-i Nur külliyatıdır.
Ben acizle 24. sözün 4. ve 5. dalını okumaya ve yazmaya başladım ve yaralarımın birer birer kuruduğunu hissedince mektubat ve sözleri bütün kuvvetimle yazmaya karar verdim. Benim gibi yaralı kardeşlerime, bütün Müslümanlara bütün kuvvetimle bağırıyorum. Eyvah! Bu asrımızda bu yaralarla nasıl istirahat edebiliriz? Yoksa bu asrın manevi doktoru ve ilaçları ise Kur'an'dan tereşşuh eden Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur'dur. Onlara sıkı sarılalım. İlk rüyada Bediüzzaman'ı görmesi, onun ile ruhunun görüşmesi demektir. Küçük Ali'nin Bediüzzaman'ın ellerini öpmesi bilinen manada hürmet olduğu gibi sembolik manada da Bediüzzaman'ın kalp ve ruhundan akan duyguları kabul etmesi ve ona intisap etmesi anlamındadır. Bediüzzaman'ın ona verdiği kağıt iman vesikasıdır. Çünkü iman rüyada vesika olarak görünür. Ayrıca Bediüzzaman'a talebelik o zaman da Risale-i Nur'ları yazma merkezde olduğuna ve kendisinin Risale-i Nur'ları yazmakla imana ve Kur'an'a hizmet edeceğini işarettir. Ki Küçük Ali Efendi 6000 sayfalık külliyatı 14 defa baştan sona yazarak ve 40 yıl bu yazı işiyle meşgul olarak rüyasını tasdik etmiştir. İkinci rüyada Bediüzzaman çoban olarak görmesi işarettir ki Bediüzzaman o esnada maneviyat aleminin lideridir. Makama Musa denilen maneviyat makamındadır. Elindeki asası nefsini kontrol altında tuttuğuna işaret olduğu gibi yazacağı Asa-yı Musa eseriyle devrin sihirbazlarına ve Firavun'una karşı savaşta olduğunu ifade eder. Bediüzzaman'ın ben Kur'an'ın dellalıyım diye yüksek sesle bağırması gösterir ki Bediüzzaman çok ihlaslıdır. Çünkü ihlaslı kişinin sesi rüyada çok gür çıkar. Aynı zamanda Allah'ın ezeli ve ebedi fermanı olan Kur'an'ın değişmez hakikatlerini halka ve kainata ilan etmektedir diye de anlaşılır. Üçüncü rüya Katip Osman'ın rüyasıdır. Şaban-ı Şerif'in 15. Cumartesi Leyle-i Berat gecesi rüyamda büyük, berrak, küçük bir deniz olan bir göl sahilinde İngiliz veyahut Almanla biz yani Türk hükümeti harp ediyormuş. Harp esnasında semadan bir karaltı zuhur etmeye başladı. Acaba bu semadan inen nedir diye hepimizin nazarı dikkatini celbetti. Yakınlaştıkça bir insan ve sonra üzeri ihramlı, yüzü bir parça esmer, başı beyaz ve büyük tülbentle sarılı bir kadın şeklini alarak gölün ortasında hemen ineceği zaman derhal oraya bir mermerden minber yapılarak minberin üzerine indi. Sonra zat-ı âlinizden gelen umum mektupları okumaya başladı. Her iki tarafta sükunet hasıl oldu. Okuduğum mektupları herkes can kulağıyla dinledi. Sonra nihayetinde Evet, Hz. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ahkâm-ı şeriyesince amel ederseniz yakayı kurtarırsınız. Eğer Kur'an-ı Azimüşşan'ın ahkâm-ı şeriyesine riayet etmezseniz hepiniz mahv perişan olacaksınız diye söyledi. Sonra evime geldim. Bizim Refet Bey ile Rüştü Efendi bizim eve geldiler. Ben denize dediler. Bu sırrı sen mi ifşa ettin? Bu mektuplar minber üzerinde okundu. Ben denize cevaben, hayır kardeşlerim, bu sırrı siz anlamadınız mı? Bu gelen zat semadan geliyor. Bu mektupları oradan getiriyor. Ben kim oluyorum ki o havadisi oraya çıkarayım diye onlara söyledim. Sonra bunlara bir hediye ikram edeyim diye baktım. Evimizin deliğinde 4 top helva gördüm. Birisi birine, birisini birine, diğerini öbürüne ve 2 tanesini de kendim yedim. Ağzım tatlı olarak uyandım. Katip Osman'ın gördüğü devlet, yabancı devlet İngiliz hükümetidir. Çünkü Türkiye'de mevcut rejim Lozan Anlaşması gereğince İngilizlerin bir şubesi gibi hareket etmektedir. Bu çerçevede Risale-i Nur hizmeti ve Müslüman Türk halkı ile İngiliz hayranı iktidar arasında manevi bir savaş olmaktadır. Küçük bir deniz olan göl ise Eğridir Gölü'dür. Üstad Bediüzzaman Eğridir Gölü'ne Barla Denizi adını verir. Risale-i Nur hizmeti ile iktidar arasındaki manevi savaş Eğridir Gölü kıyısında tahakkuk etmektedir. Çünkü Risale-i Nur'un en mühim parçaları burada yazılmıştır. Semadan inen ve bir minberde hutbe okuyan kadın, Kastamonu Leykası'nda üstadın tabir ettiği üzere bir cennet hurisidir. O cennet hurisinin külliyattan 25. söz olması muhtemeldir. Doğrudan doğruya Kur'an'ın mucizelerine ve hükümlerinin ebediliğine tahsis edilen bu söz, hakkı ilan etmesiyle her iki taraftan sessizlikle dinlenmiştir. Bu durum, Kur'an okunduğu zaman susun ki rahmete erişesiniz ayetine de delil olduğu gibi Kur'an'ın manalarını bir kadına benzeten Vakıa suresindeki ayete de işarettir. Göl veya denizin ortasına bu kadının inmesi gösterir ki o manevi alemden nüzul eden manalardır. Çünkü rüyada görülen göl ve deniz duygu dünyası demektir. Kur'an'ın manaları semavi alemlerden Bediüzzaman'ın kalbine inen ilhamlardır. Refet Bey ile Rüştü Bey bu rüyada isimleriyle semboldürler. Katip Osman Efendi'nin refet yani acıma duygusunda gelişme kaydederse kalbinin kemale ereceği ve rüşte erişeceğini rüya bildiriyor. 4 top helva manevi zevkler demektir. Rüyadaki helvaların dağıtılması gösterir ki bu rüya onun kalbine acıma duygusu ve rüştün zevk ve lezzetini tattıracağı gibi akıl ve iradesine de zevk ve lezzet tattıracaktır. Diğer boyutuyla Rüştü ve Refet Efendiler 25. Söz Risalesinden birer manevi zevk alırlarken Katip Osman Efendi 2 kat zevk alacaktır.
Bugünkü programımızın sonuna geldik. Gelecek programda Bediüzzaman Said Nursi'nin talebelerin gördüğü, kendilerinin külliyata tabirini yaptığı veya üstada yaptırdıkları veya tabiri külliyat yapılmadan bırakılmış rüyaları işleyecek, tabiri mantığını göstermeye devam edeceğiz. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.